Kıymetli kardeşlerim, yaşadığımız şu zaman şu zemin birçok ahlaki güzelliği ne yazık ki hayatımızdan alıp götürdü. Şimdi biz şöyle dönüp geriye bir baktığımız zaman gerçekten imkanlarımız geçmişe nazaran biraz daha çoğaldı. Evlerimiz büyüdü, arabalarımız lüksleşti, iş yerlerimiz büyüdü, imkanlarımız arttı. Bazılarımızın paraları, şerefleri, itibarları, mülkleri daha fazlalaştı. Ama gelin görün ki sevdalar küçüldü, hayaller küçüldü, dava aşkları yok oldu. Eski o dava aşkı, dini heyecan, dine hizmet etme coşkusu ne yazık ki genç ihtiyar çoğumuzda ya azaldı ya yok olup gitti. Şimdi İslam'a hizmet, dine hizmet, İslam'ı, İslami anlamda bazı meselelerde koşturma, bu tarz şeyleri konuştuğunuzda birileri şöyle dönüp size bakıyor, diyor siz halen oralarda mısınız ya, bu işler biteli şu oldu bu oldu, burun kıvırıyor size. E gençlere bir şeyler söylediğiniz zaman o gençlerin gözlerinde ışık görmeniz gerekirken, ya bir hizmet var bir aşk var deyip bu iş için koşmaları gerekirken, ya biz en iyisi falanca hocanın ya da filanca abinin gözüne gözükmeyelim yine bize bir iş kitleyecek deyip köşe bucak kaçmaya çalışan insanlar çoğaldı etrafımızda. Neyse, halimiz böyle, bu hali ben çok da size tasvir edip morallerinizi bozmak istemiyorum ama şöyle sizi bir alıp bir başka bir aleme bir götürmek istiyorum. Bakın aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir gün bir gence bakarak şöyle dedi. Kim cennetin yeşilliklerine basarak yürüyen bir delikanlıyı görmek istiyorsa şu gence baksın. Cennetin yeşilliklerine basarak yürüyen bir delikanlı. Çok acayip bir şey. Bu tarz şeyleri biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadece o şahsa bağlı olarak söylemez. O şahsın yaptığı işi de nazarlara vererek söyler. Dolayısıyla o şahsa söylenmiş o müjde o şahıs gibi olmaya çalışan herkese verilmiş bir müjdedir. Böyle anlayalım ki biraz daha farklılaşsın mesele. Peki kim ki bu genç? Ne yapmış ki? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz dünyada yaşıyor olmasına rağmen bu genç cennetlik, bu genç cennetin yeşilliklerine basarak yürüyen bir genç diye böyle büyük bir müjde vermiş. Bakın tarihler hicretin üçüncü yılı aleyhissalatü vesselam Efendimiz yedi yüz kişiyle Uhud'a doğru yürüyor. Şeyhayn denilen bir yer var, oraya gelince Uhud'a çok yakın bir yer. Orada aleyhissalatü vesselam Efendimiz öğleyi, ikindiyi, akşamı, yatsı namazını kılıyor ve gece orada konaklıyor. Ertesi gün Uhud'a doğru gidecek. Gece olmuş, karanlık çökmüş, o günkü şartları hatırlayın, kapkaranlık bir zemin var. Allah Resulü o anda ayağa kalkıyor.
Ayağa kalkar kalkmaz diyor ki bu gece kim bize nöbet tutacak? Kim bize böyle bir hizmet verecek ki biz rahat edelim? Birisi ben ya Resulallah diyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki kimsin sen? Diyor ki ben Zekvan İbni Abdi Kays'ım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki otur sen. Zekvan oturuyor. Aradan bir müddet geçiyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir daha bu gece bizim için kim nöbet tutacak? Yine birisi kalkıyor. Ben ya Resulallah diyor. Efendimiz ona da soruyor. Sen kimsin? Diyor ki ben Ebi Sebim. Allah Resulü diyor ki sen de otur. O da oturuyor. Aradan bir müddet geçiyor. Allah Resulü bir daha kim bize bu gece nöbet tutacak? Biri yine kalkıyor. Ben ya Resulallah. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki kimsin sen? Diyor ki ben İbni Kays'ım. Allah Resulü diyor sen de otur. Biraz daha zaman geçiyor. Efendimiz diyor ki biraz önce ayağa kalkan o üç kişi gelin diyor. O üç kişi gelin deyince bir kişi geliyor. Gelen Zekvan İbni Abdükays. Allah Resulü Zekvan'ı görünce karşısına diyor ki Zekvan hani diğer ikisi? Boynunu büküyor, diyor ki ya Resulallah vallahi o ikisi de bendim diyor. Sen deyince üçünde de ben ayağa kalktım. Birincisinde adımı söyledim, ikincisinde künyemi söyledim, üçüncüsünde babamın adını söyledim. Ben bu işe talibim diyor. Ben varım diyor. Üçünde de sağına soluna bakmadan birinde ben kalktım Allah Resulü o tutturdu bir daha ben yapmayayım demedi. Ya da ben yaptım bunu da bir başkası yapsın demedi. Hayır olduğunda hayra koşan bir genç o genç ve o genci Allah Resulü diyor ki dünyada yaşamış olmasına rağmen cennetin yeşilliklerine basarak yürüyen bir genç. Arkadaşlar benim güzel kardeşlerim, ya siz bu dine hizmeti nasıl anlıyorsunuz? Dine hizmet bir şahsa, bir cemaate, bir partiye, bir vakfa, bir derneğe hizmet midir? Onlar birer tabeladır, birer vesiledir. Ya bu Allah'ın hizmetidir, Allah'ın dinidir. Bir yerlerde Allah'ın dinine hizmet etme adına bir şey varsa halen kim var denildiğinde sağına soluna mı bakacağız biz? Halen biz yaptık ya biz gençken şöyle yaptık biraz da şunlar yapsın, biz şunu yapmıştık o da bunu yapsın deyip birilerine mi havale edeceğiz? Yoksa Zekvan gibi mi davranacağız? Eğer Zekvan gibi davranacaksak arkamızda peygamberin o müjdesi ve duası var. Bu dini Allah sahipsiz bırakmaz. Bu dine kim sahip çıkarsa o şeref kazanır. Bugünler çorak günler olabilir. Şu anda mevsim pek bizim çok da hoşlandığımız bir mevsim olmayabilir. Belki şu anda bir zemheri kış yaşıyor olabilir ümmet. Belki şu anda Allah Resulü'nün sancağının boynu bükük kalmış olabilir. Belki şu anda İslam coğrafyalarında bir hazin, bir hüzün manzarası olabilir. Ama Allah nurunu tamamlayacak. Allah nurunu ben varım diyen o gençlerin eliyle tamamlayacak.
Kimselere havale etmeden iş yapmaya bıkmayan gençlerle tamamlayacak. Ecrini, mükafatını, karşılığını sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tan bekleyen o gençlerle tamamlayacak. Ya onlardan olacağız, ya onlara hizmet edeceğiz, ya da bir gün gelecek eyvah deyip dizlerimize vuracağız. Allah bizi eyvah deyip de dizlerine vuranlardan eylemesin.